C'nin altında paylaşım adında bir klasörü oluşturun. Paylaşım klasörünü hem satış hem muhasebe adıyla paylaştırın. Çok hızlı oldu ama olsun. Şu an C'ye giriyoruz. Paylaşım adında klasörü oluşturuyoruz. Bunu hem satışa hem ise muhasebeye hem de muhasebeye paylaştırıyoruz. Properties'e giriyoruz. Sharing'den Advanced Sharing sekmesine giriyoruz. Daha sonra Share is the folder seçip bunu hangi bölüm için paylaşacaksak onun adını yazıyoruz. Buraya satış yazalım. Daha sonra permission'a gelip bu everyone'ı kaldırıp add diyerek satış grubunu ekleyelim. Daha sonra buna full kontrol verelim. Apply. OK. OK. Daha sonra yine aynı şekilde Advanced Sharing'e tıklıyoruz. Bu sefer susun bir saniye anlatayım abi. Satış sekmemiz, yani satış adına paylaştığımız dosya buraya geldi. Daha sonra tekrar add diyerek muhasebe grubunu paylaştırıyoruz.
Ramazan arıyor gençler. Evet, mikrofonu tutuyorum.
Tekrar permission diyerek, hayır, permission diyoruz. Ve buna muhasebe grubunu ekliyoruz.
Efendim Ramazan, videodaydık ya. Yok, ses kendi sesimi kıstım.
Tamam.
Bizimkiler çekiyor şu anda.
Tam ismini yazmanız gerekir yoksa çıkmaz. Bu yüzden isimlere dikkat edin.
Ben de sizi denedim zaten.
Buna da full kontrol diyoruz. Apply ve OK.
Hey. Aha.
Tamam. OK.
Onları şey Umut Karal yazdı.
Close.
Onlarda zaten korkum yok. Benim Tarık'tan korkum vardı.
Bayağı saçma. Neyse.
Şimdi Tarık paylaştı.
Bir sorumuz daha bitti. Daha sonraki sorumuz C'nin altına paylaşım 2 adında bir klasör oluşturun ve paylaştırın.
Grupta. Ha ya şeymiş. Hep aynıları çıkmış. Buradan bakabilirsiniz dedi.
Satış grubu read, muhasebe grubu write, adminler ise full kontrole erişebilsinler.
Şimdi paylaşmış. Aha.
Paylaşım klasörü oluşturuyoruz. Bunu hem paylaştıracağız hem de yetki vereceğiz. Önce paylaştıralım. Tamam, paylaşım 2 olsun. Permission olarak da everyone, yani herkes.
Tamam, böyle mi?
Tamam, full kontrol verelim buna. Daha sonra OK dedik.
Security'ye mi geliyoruz?
Evet, daha sonra security'e giriyoruz. Minas'ı kaldırıyoruz. Daha sonra edit diyerek satış grubuna read, muhasebe grubuna write, adminler ise full kontrol.
Adminler full control. Satış.
Satış böyle mi?
Satış read, muhasebe write. Evet. Read deyince list folder content ve read execute de işaretliyoruz. Yani en düşük kıdemlisinin 3 tane izni olmalı. Olacak. Olduracağız. Administrative full control veriyoruz. Daha sonra bu da tamam.
Tamam bunlar da.
OK diyoruz. Selva durdurabilirsin.
Tamam.